Merhaba arkadaşlar. Yeni bölüme başlıyoruz. Kahve çekirdeklerimizi sulayalım. Fıçılarımız burada boş. Bugün gezgin tüccar var. Kabak tatlısına bakalım. Yarın hava durumuna bakalım. Kar yağacakmış. Kereste istemek için yazıyorum. 10 parça lazım. 10 parça kereste götür. Şunları daha hasat edemedik. 100. kata inmedik. Ona da ineceğiz. Önce 10 tane kereste. 21'i çok az kaldı. İşi bitirmeye. Bir hayvanları sevelim unutmadan. 3 tane kalmış. 3 tane çıksaydı iyiydi. Buraya tohum alabiliriz. Başka tohum yok. 22 diyor. Ama bizde 21 var. Daha önce bir tane topladığımı saydı herhalde. Ağaçlar ilerliyor 15 gün. 22 gün bunlar. Bu 15 gün bunlar. Şuraya bir balık veremedik.
Evet arkadaşlar, biz baltamıza bir gün kalmış Mersin balığı havuza atalım. Biraz araştırdıktan sonra Mersin balığımız bizim var mıydı? Turna, kömür, Mersin balıklarım inşallah vardır. Evet, Mersin balığım yokmuş. Ben gideyim en iyisi biraz Mersin balığı yakalayayım. Tohum da alabilirim. Bir gezgin tüccara bakalım. Balon balığı, balon balığı almak istiyorum. Balon balığım yok. Burada da başka bir şey. Süper öğün var, alamam. Biz Mersin balığını burada mı yakalıyorduk? Mersin balığı şuydu. Dağda yakalıyormuşuz. Dağa gideceğiz zaten. Gelmişken biraz buzdolabı almak istiyorum. Alışveriş yapalım. Küçük buzdolabı 1, 2, 3, 4 tane alalım. Ahşap lamba direği, 50 odun, demir. Şu tarifi alalım. Şu yol tariflerini alayım. Şunları da alalım. Bitirelim. Soba. Tamam, birine meyve, birine sebze, ikisine balık yapabiliriz. Bir tane daha alabilir miyim? Alırız aslında. Alalım bir tane daha, 5 olsun. Tamam. Burada kabarcık var. Hemen yetişelim.
Hiç çıkmadı buradan. Bir tane bu taraftan çıktı. Yani buraya geçtiğime çok pişman oldum. Şuradan atayım biraz. Son 2 saat kaldı. Evet, yeter bu kadar. 2 tane yakalayabildik. Daha önce bulmuştuk zaten kavalı. Bugün gitmişken Robin'e görevi yapmadık. Üzerimize kaldı keresteler. Nerede? Burada kereste. Şu yemler de bunun yanında dursun. Kullanırız. Buzdolaplarını bırakalım. Birini buraya. Birini buraya. Balıklar için buraya. Bunları taşıyabilirim.
Evet, aktarmaları yaptım. Şu değerli itemleri şu yatağımın burasına atayım en iyisi. Şu sandıklar burada kalsın. Evet, bugünü noktalayayım arkadaşlar. Yarın yine balık tutmaya gidebilirim. Biraz mersin balığı yakalasak iyi olacak. Bizden balık istiyor muydu acaba geliştirmeye? Onu bilmiyorum. Şansımız çok çok kötü. Bunu da yarısını atalım. Evet, fark ettik. Güzel şeyler çıkmadı. Evet, burası açıldı iyice. Şu 3 sandık kaldı. Onları da alacağım.
106 tane kalmış. İyice azalıyor. Bir tavşan alalım. Derken yerinde yok. Günde pazartesi. Evet, sağlık olsun. Gelmişken ormana bakalım. Asla bugün şansımız yok. Derken baltamız da yok. Baltayı alalım. Evet, burada görev gelmiş. Prizmatik pelte 7 gün. 7 günü var. Dışkan sıvı. Şunu hatırlar gibiyim de bunu bilmiyorum. Şunu bir alalım bakalım bulabilecek miyiz? Burada artık bakır çöp kovası, çöp kutusu yapabilirim. Şu çöp kutularını artık biraz geliştirmek istiyorum. Bizim bakırımız var mıydı? Hemen bakayım hızlıca.
Evet, çöp kutusunu artık geliştirelim. Şunları da bırakalım. İki tane iskeletimiz daha oldu. Sahile de inebilirim. Mağaraya da gidebilirim. Sahile bakayım, ne zamandır gelmiyorum. Karışık tohumları ekelim, bakalım ne çıkacak şansımıza. Genelde patates, acı biber, enginar ekti. Şimdi hemen bir biz halk evinde bir duyuru panomuz kaldı. Tavşan ayağıyla narımız aslında olması gerekiyor. Bunları artık yaptım diye biliyorum ama şu yer mantarımız yok. Kırmızı lahanamız yok. Şu ikisini bitirebilirim yakın zamanda burada ama şu yemeği, dilim makiyi, sağında yumurtayı bir bakalım. Narım var mı? Narım var, bir tane narım. Burada sağında yumurta, dilim maki. Tamam. Tavşan ayağım da var.
Şunları verelim. 5 tane altın külçesi güzel. Burada dilim maki, sağında yumurta, bir yer mantarımız kaldı. O da kış bittiği gibi bunu yaparız. Artık burası bitti sayılır. İkinci yılın başında halk evimizi açarız. Evet, ben de seni arıyordum. Pelte'ye bakalım göreve. Güzel oldu bu ışınlanma totemi. Lazım olacaktı. Şimdi biz bunu 5. katta buluyoruz diye biliyorum ama yanlış mı biliyorum? Çok emin değilim. Oo, eski tohum geldi. Şansa bak. Şansımız yok ama eski tohum bulduk. Yani bizim bu şansla bunu bulmamız zaten çok zor ama çok saat geç oldu, ayrılalım.
Bunu eski tohum yapalım. Boş yerimiz yok diye biliyordum. Vardı pardon. Şurada. Şuraya ekelim bunu. Tabii şunlara daha güzel gübreler eksem iyi olacak ama elimde gübre de yok. Bunlardan birer tane saklayacağım. İki tane kalsın hatta bundan. Bundan bir tane kalsın. Şunları da sanat ürünleri, hayvansal ürünler. Sebzeyi alalım buradan. Şu zanaat ve hayvansal ürünler. Yani burası bu şekilde kalabilir aslında. Ayrı ayrı sandıklara gerek yok. Temel gıdalar. Bal kabaklarını ve pancarları şu sandığa alayım. Yemek olarak soluk et suyu. Beyaz su yosunla. Güzelmiş. Beyaz su yosunumuz bizim vardı galiba. Biliyorum 11 tane çok yokmuş. Neye lazım oluyor ki? Hiçbir şeye lazım olmuyor. Yani yemek yapmaya lazım oluyor sadece. Biz de yemek yapalım. Dursun. Enerjisi güzel. Bir yengeçli keki öğrenemedik. Turp salatası. Tortilla, sashimi.
Bu gurme şef dediği şurası. Yaptığımız yemekler listeleniyor. Yani buradaki bütün yemekleri yapacağız anladığım kadarıyla. Malzeme oldu mu sıkıntı yok. Hemen biter. Evet arkadaşlar, ben de bölümü yavaştan sonlandırayım. Şunu yanlışlıkla kullanmamak için şurada kalsın. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.